Ne ettin? Vurdun mu Memati'yi?
Sen kimsin benimle dalga geçiyorsun?
Ben kimim? Şeref Zazaoğlu. Bak İskender Bey. Geçmişimizden dolayı sana kucak açmışım. Zor gününde yanında olmuşum. Sen ne etmişsin? İki paralık bir örgütçüye zor gününde yanında olan bir adamı satmışsın. Bir de dönüp şöyle oldu böyle oldu diye açıklama yapman gerekirken sen kimsin değilsin.
Sen bu mafya ağzını git sokaktaki otoparkçılara kullan. Ben olmasam sen hapislerde çürüyen bir zavallıydın.
Sanki seni tanıdım, 10 yıl içeride yatmadım.
Yattın. Beyler paşalar gibi yattın. İçeride değil mezarda yatmak da vardı.
Sen beni ölümle mezarla mı korkutuyorsun? Sen beni hakikaten tanımışsın. Dur ben yazan bir kenara adımı soyadımı da sen oku oku beni hatırla. Benim adımı nüfus kağıdına Şeref diye yazmadılar bey. O şerefi ben alnıma kendi kanımla yazmışım.
Seni listeden sildim.
Ne liste sikimiş bu?
Azrail bana bir liste verdi. Ulu Bey, gönlünce buradakileri bana yolla dedi. Ben de sırasıyla aklıma geleni yazdım.
Cevher!
Buyur dayı.
Çantaları al gidelim. Ben arkadaşlarımı çok seveyim ya. O listeden silinirsem olmaz. Sen en iyisin beni o listenin böyle tam başına yaz. Ezrail'e de çok selamlarımı söyle. Beni iyi tanır. Ama Şeref diye söyleme, Zaza diye söyle. Ki tam sağ kim olduğumu söylesin.